Televizyon, hastalar, çocuklar ve yaşlılar için. Peki ya yalnız kalpler, terk edilenler, gece çalışanlar, ataması yapılmayanlar, maaşı henüz bankaya yatmayanlar, yalnızlığına kaçanlar? Yeni yıldan bir beklentim yok. O geceyi en iyi şekilde idare etmeye çalışıyorum. Eğer sen de evde olmayan kanallarda cansız eğlencelerle ömür tüketmeyeceksen, eğer yılbaşında da bir dost arıyorsan kendine, yeni yıl diskosuna beklerim. TV8'de yılbaşında da yalnız kalmayacaksın. Okan Bayülgen iftiharla sunar. TV'de ilk defa 31 Aralık 2011 Halil Sezai konseri. Canlı yayında Disko Kralı'nda TV8'de.
Gözyaşı vardı, küçücük bir kadın.